Hepinize selam dostlar, gençler, kardeşler, abiler, ablalar. Gerçi abiler, ablalar olur sanmıyorum ama belki vardır. Her neyse. Bugün çok mutluyum. Neden? Çünkü bugün tatil günüm. Bugün deniz, kum ve güneş göreceğim. Biraz şöyle şıpır şıpır yüzeceğim. Akşama doğru da geri döneceğim. O yüzden yola çıkmadan önce bir kez daha gireyim dedim ve bir kardeşim dostumun partisine gidip geleyim. Ondan sonra yola çıkayım. Hadi bakalım gidelim. Birkaç tane şöyle çiçek atayım da gönlü olsun ya. Üzülmesin, sonra ağlıyor ya bana çiçek yok mu? Bana çiçek atan yok falan filan. Of ya vallahi billahi bıktım ya. <laughs> Neyse gidelim bakalım. Senin için geliyorum. Hop geldim. İçeri girdik. Oo, güzel ortam. Yuh. Ya şuraya her girdiğimde vallahi alışamadım şuna ya. İçeri giriyorsun, partiye girdikten sonra kafanın üstüne lop diye bir tane şey düşüyor, havuz düşüyor. Sürpriz <laughs> piyango gibi bir şey oluyor yani bu. Evet, geldiğimizi haber verelim. Oğlum sen yeni şeyler mi ekledin ya? Oha, bayağı şey almış. Benim evi gördünüz arkadaşlar değil mi? Sade böyle şık bir şey yapmaya çalışıyorum. Çünkü üşeniyorum aşırı detaya. Fazla ilgilenemiyorum yani. Maşallah doldurmuş milim boşluk bırakmadan. Sen üşenmeden bu kadar şeyi nasıl yaptın ya? Yani bunların hepsini ben şöyle küçücük bir alan yapmıştım. Orası benim bir günümü aldı. Bu herhalde bir 5-6 ay belki 1-2 yılda falan bitirmiştir burayı. Şu ev geleli daha bir ay oldu ama uğraşı 5 ay. <laughs> Ama şaka bir yana bayağı güzel yapmış ya. Oğlum bunu daha ben bile almadım ya. <laughs> Sushi tezgah masası falan almış. Bu paketten de şey yapmış. Yani güzel olmuş. İyi duruyor. Güzel, fena değil. Beğendim.
Yani şu anda zaten Berke'nin evi ilk 10'daydı galiba, öyle biliyorum. İlk 10'un içindeydi. Ama boşuna ilk 10'da değil. Hem şey var, masraf var. Yani hem maddi hem manevi. Bayağı bir uğraşmış, yapmış belli. Ben hayatta bu kadar uğraşamam. Yapmam yani. Neyse gidelim bir merhaba diyelim şunlara. Ondan sonra çiçeğimizi atıp gidelim. İşlerim var. Gençler. Huu. Ne habersiniz? Berke'ye çiçek atmaya geldim. Vermeye. <laughs> Berke'ye çiçek atmaya geldim. Kaç tane atsam acaba? Valla şöyle söyleyeyim. Böyle bir eve bu kadar emeğe, bu kadar uğraşa, bu kadar masrafa bence 700 elmas ya da 800 ya da hadi 900 ya da hadi 1000 elması hak ediyor ya bence. Ha? Hak ediyor, hak ediyor. Çok sevdiğim bir kardeşim, dostum zaten. Bugün çiçek rekoru kıralım. Hadi bakalım. 10.000 tane çiçeği bile hak ediyor bu çocuk ya. Seviyorum bunu ya. Are you ready? Hazır mısınız? Hadi bakalım başlayalım. Lan. Evet, evet, evet. Oğlum bu yarım saat sürer lan. <laughs> Bak bak. Karşımdan seyredişe bak bak. <laughs> Tipe bak ya.
Ejderhası da var. Neydi bu? Ejderhanın adı? Dişsiz. Dişsiz. Ejderhanın adı dişsiz. Berke de hıçkıdık oluyor. <laughs> Ejderhanı nasıl eğitirsin? Berkecik. Arkadaşlar ben her insanı sevmem bu arada. Yani herkesle aram iyi olmaz. Birçok insanı da sevmiyorum hatta. Herkes öyle kanım şey yapmaz yani. Kaynamıyor benim. Hele onun için yani severim ama şöyle söyleyeyim. Ona masraf etmem. Ya kılımı bile kıpıldatmam yani ben çoğu insan için ama bu çocuğu seviyorum. Cidden seviyorum. Çünkü çok iyi bir insan. Şey değil. Biz aynı kulüpte olduğumuz için söylemiyorum bunu. Aynı kulüpte olmasak bile onun için aynı şeyi düşünürüm. Çünkü biliyorum şeyleri. Biraz da yaşın verdiği şey var. Bir olgunluk var. İnsanları tanıyorsunuz. Çok fedakar, çok iyi bir çocuk. Elinden geldiğince hem kendi kulübündekilere hem başka insanlara da yardım eder. Yapar. Elinden gelenin ardına koymaz yani. Herkes için elinden geleni yapıyor. O yüzden şimdi bu çiçeklerin bitmesi evet uzun sürecek ama kusura bakmayın, video da bu yüzden biraz uzun oldu. Sıkılırsanız videoyu ileri sararak <laughs> direkt son 2 veya 1 çiçek kala sonunu görebilirsiniz. Ben biraz uzattım. Daha doğrusu uzatmak istemedim, elimde değildi. Vallahi bugün oğlum nasıl bir çiçek attım lan? 1000 elmaslık çiçek gönderdim. Wow.
Berke de normalde sabit olduğu yerde şöyle bir dakika bile duran bir insan değil. Yüzlerce buket gönderince bak nasıl uslu uslu oturup oradan izliyor bak. Bak. Bak nasıl seyrediyor bak. Bak yakınlaştırayım, tipe bak. Bak şimdi bak. Bak. Gördünüz mü? Bak. <laughs> Bitiyor, az kaldı. Berke senin yüzünden elim yoruldu, yüzemeyeceğim ben bugün. Sonunda lan, sonunda lan. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videoyu çok uzattık. Neyse, maksat zaten eğlence olsun. Bu videoyu onun için çektim. Kendinize iyi bakın. Ama gerçekten iyi bakın.